Muhalefet milletvekilleri 20 kişi bir karar yeter sayısı, toplantı yeter sayısı talebinde bulundu. Siz de burada başkanlık yapıyordunuz. İlk yoklamada sayı sağlanamadı. 18 dakika ara verildi. 18 dakikanın ardından bir kere daha yoklama yapıldı. Ve 203 kişinin olduğu ortaya çıktı. Çok haklı bir şekilde siz de verilen pusulaların imzaları doğru mu yanlış mı diye tetkik ettiniz. Gördük ki hem parmak iziyle oy veren hem de aynı zamanda imza atan arkadaşlarımız var. Bu olmaz. Öte yandan burada olmayan milletvekilleri için atılmış sahte imzalar var. Bunlar da olmaz. Meclisin mehabetini arttırmak, meclisin saygınlığını arttırmak, milletin bizlere olan itimadını arttırabilmek için hepimize düşen sorumluluklar var. Bu itibarla Sayın Başkanım sizden istirham ediyorum. Dün yaşanan tablo bir daha yaşanmasın. Öte yandan bakanlar ve komisyonda hesap vermesi gerekenler, gelip bilgi vermesi gerekenler millet iradesinden kaçmasınlar, millete hesabını versinler. Teşekkür ederim. Şüphesiz burada siz hiç kimseyi suçlama makamında değilsiniz. Ancak parlamentonun millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatının hakkaniyetli ve doğru bir şekilde yönetilmesinden sorumlusunuz şüphesiz.
O bizim vazifemiz.
Tamam. Şimdi bu itibarla dediniz ki pusulada imzası olan vekilleri baktık yoktular. Bir söylediniz yok, ikinci yok, tutanaklar elimde, üçüncü de yok. Bundan sonra artık devam etmeye gerek yok dediniz, zaten sayı düştü.
Tabii sayı düştüğü için.
Burada yaptığınız doğruydu. Fakat burada o vekillerin niye burada olmadıkları halde imzalı pusulalarının geldiğini sormanız lazım. Birincisi bu, ama daha önemlisi iki arkadaşımız, iktidar cenahından iki arkadaşımız hem parmak iziyle basmışlar hem de aynı zamanda pusula vermişler. Dolayısıyla bu açıkça bir usulsüzlüktür. Daha ileri bir kelime kullanmak istemiyorum. Tabiatıyla bu meclisin saygınlığına yakışmayan bir davranıştır. Burada savunulacak hiçbir durum yoktur. Düpedüz ben sizin iyi niyetli olduğunuzu biliyorum. Ancak eski bir Adalet Bakanı ve hukukçu olarak meclisi de bu hakkaniyetle yönetme iradenizin olduğuna da inanıyorum. Fakat bu tablonun savunulacak bir tarafı yok. Siz hem imza vereceksiniz hem de parmak iziyle orada yoklama vereceksiniz. Bu kabul edilemez. Bu millet iradesine saygısızlıktır başkanım.